Noktasal KLM cisimleri ve saydam olmayan küresel cisim bir düzlem aynanın önüne aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. G noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci KLM cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir? Yapacağımız işlem, aynaya dik uzaklığından dolayı G'nin görüntüsünü burası olarak alacağım. G üssü burası. G üssünden KLM cisimlerine ışınlar çizeceğim. Bakın çiziyorum. Buradan da çizdim. Buradan da çizdim. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir husus var burada. Nedir o? Hemen söylüyorum. Burada sadece G'nin görüntüsünü almayacaksınız. Aynı zamanda buradaki saydam olmayan cismin de görüntüsünü alacaksınız. Nerede o görüntü? Bakın burada. Şimdi dikkat ederseniz cismin kendisi K'yı görmeyi engelliyor. Görüntüsü de M'yi görmeyi engelliyor. O zaman sizin burada göreceğiniz cisim L cismidir. Cevabımız B seçeneğidir.